Milli Savunma Bakanlığı'ndan açıklamalar peş peşe geldi. Türk Silahlı Kuvvetlerince Irak'ın kuzeyinde tespit edilen üç P K K'lı terörist etkisiz hale getirildi. Açıklamada şu sözlere yer verildi. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz teröristle mücadelesini etkin ve kararlı şekilde sürdürüyor. Irak'ın kuzeyinde başarıyla devam eden operasyonlar kapsamında Pençe Kilit bölgesinde bir, Metina bölgesinde iki olmak üzere üç P K K'lı terörist etkisiz hale getirildi. Öte yandan Milli Savunma Bakanlığı Pençe Kilit Operasyonu'nda on yedi Nisan'dan bugüne kadar iki yüz doksan P K K'lı teröristin etkisiz hale getirildiğini, çok sayıda silah, mühimmat ve yaşam malzemesi bulunan üç yüz otuz mağara ve sığınağın imha edildiğini bildirdi. Açıklamada operasyonlara ait görüntüler ve ele geçirilen malzemelerin bilgisi de yer aldı. yirmi bir tank savar silahı, üç tank savar güdümlü füzesi, S A on altı güdümlü füze, elli beş R P G yedi roket atar, üç L A V tank savar roketi, yirmi iki çeşitli çapta havan, çok namlulu roket atar, sekiz M K on dokuz bomba atar, beş bomba atar, makineli tüfek, kırk piyade tüfeği, otuz bir keskin nişancı tüfeği, otuz doçka uçak savar makineli tüfek gibi onlarca mühimmatla çok sayıda yaşam malzemesi ele geçirildi.